Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Tabi Kurban. Yepyeni bir Enler videosu ile karşınızdayım. Bugün dünyanın en ilginç on fobisini tanıyacağız. Listemizin onuncu sırasında Venüstrofobi var. Venüstrofobi sahibi insanlar güzel kadınlardan korkuyormuş.
Oh no!
Listemizin dokuzuncu sırasında Okopobya var. Beyaz eşya korkusu. Mutfaktaki tost makinesinin tüylerinizi ürperttiğini Arçelik reklamlarında masanın altına kaçtığınızı düşünsenize. Okopobya sahipleri beyaz eşyalardan korkuyormuş. Listemizin sekizinci sırasında Çetapobya var. Saç korkusu. Çetapobya sahipleri çoğunlukla saçlarını kaybetmekten korksa da kendi saçından bile korkanlar da varmış. Listemizin yedinci sırasında antropobya var. Erkek korkusu. Genellikle en çok genç kızlar arasında görülen bu korku bazen yetişkinleri de etkileyebilirmiş. Listemizin altıncı sırasında pilapobya var. Aşk korkusu. Kim korkar ki hain aşktan diyebilirsiniz. Pilapobya sahipleri maalesef korkuyor. Ne yazık ki bu insanlar ömürlerini iletişim kurmaktan çekinerek ve büyük bir yalnızlık içine geçiriyorlar. Listemizin beşinci sırasında pogonopobya var. Sakal korkusu. bin sekiz yüz ellilerde ortaya çıkan bu kavram sakaldan anormal derecede huzursuzluk duymayı anlatır. Bu terim televizyonlarda epey tartışmaya yol açmış. B B C spikeri Jeremy Paxman gece haberlerini sakalla sunduğu için kendisine yöneltilen eleştiriler karşısında B B C yetkililerini pogonopobya sahibi olmakla suçlamış. Listemizin dördüncü sırasında ompalopobya var. Göbek deliği korkusu. Bu fobiyi yaşayanlar göbek deliğini görmekten, göbek deliklerine dokunulmasından veya başkasının göbek deliğine dokunmaktan aşırı derecede rahatsız olurlar. Listemizin üçüncü sırasında ergopobya var. Çalışma korkusu. Muhtemelen listedeki en makul korku türü. Az çok hepimiz bu durumdan muzdarip olabiliriz. Psikologlar ergopobyanın sosyal fobi, başarısızlık korkusu ve toplum önünde konuşmak gibi birden fazla korkunun birleşmesinden ortaya çıktığını düşünüyor. Listemizin ikinci sırasında somnipobya var. Uykuya dalma korkusu. Uykuyu ölümle özdeşleştiren somnipopçiler uyumaktan korkarlar. Uyuyunca kontrollerini kaybedeceklerini düşünürler veya tekrarlanan kabuslardan korkarlar. Listemizin birinci sırasında Sentopobya var. Sarı korkusu. Sentopobya sahibi olan insanlar güneşten, sarı çiçeklerden, sarı boyalardan ve hatta bazıları sarı kelimesinden bile korkarlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz videonun sağ alt kısmında bulunan beğen butonuna basabilirsiniz. Eğer görüş ve video önerileriniz varsa yorum olarak bırakırsanız çok memnun olurum. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bay bay.